Arkadaşlar merhaba. iki yıllık ön lisans, yüksekokul, artık nasıl adlandırırsanız bu okulda okuyan öğrenciler ve bu okulu kazanan öğrenciler burs alabilirler mi? Bu okullarda okuyan öğrencilere burs veren kurumlar hangisi? Bu videoda bunu işleyeceğim. Daha önce burs veren on beş kurumu işlemiştim. Onu yukarıya bırakıyorum. O bağlantıdan da kendinize uygun burs alabileceğiniz kurumlar var mı araştırabilirsiniz. Bu videoya katkınız için beğen tuşuna basıp abone olup bildirimleri açarak bir başka burs videosu veya başka güncel konular, eğitim konularında bilgi alabilirsiniz. Bir önceki videoda olduğu gibi bu, bu videoda da burs veren kurumların özel şartlarından bahsedeceğim. Yine yani iki tane fotoğraf, işte ikametgah belgesi gibi değil de e, gerekli daha özel şartları, size hangi şartlar uyuyormuş o şartlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Videonun sonunda ise bu kurumlara dahil etmediğim birkaç kurum daha var. Onların da nasıl burs verdiklerinden bahsedeceğim. Birinci kurumumuz Medeniyet Eğitim ve Kültür Derneği bursu. Örgün öğretime giden, temiz sicili olan ve herhangi bir yerde çalışmayan, yani sigortalı bir çalışan, aynı zamanda e, okula devam eden birisi olmayan kişilere burs vereceğini açıkladı. Bu kurumun hemen internet sitesine girip burslar bölümünden başvurusunu yapabilirsiniz. İkinci kurumum Vimsa Otomotiv. Vimsa Otomotiv'de öğrencilere burs imkanı sağlamakta. Ee, işte temiz sicil, örgün öğretim, Şanlıurfa'da ikamet eden ancak ülkenin herhangi bir yerinde üniversite kazanmış öğrencilerden burs imkanı sağlıyorlar. Bu burs imkanı Yapı Kredi Bankası üzerinden ödenecek ücretleri olduğunu söylüyorlar. Yani Şanlıurfa'da yaşayan, yaşamışsınız, doğmuşsunuz, büyümüşsünüz. Örnek veriyorum, İstanbul'da bir üniversite kazanmışsınız. Vimsa Otomotiv'e başvurarak bursunuzu talep edebilirsiniz. Eti bursu. E, biliyorsunuz Eti markası zaten global e, bir marka. Eti de yine burs imkanı sağlayan kurumlardan bir tanesi. E, bu kurumda da yine örgün öğretime sahip olmak, e, temiz adli bir sicile sahip olmak burs şartları arasında ve Eskişehir doğumlu olmak ve Eskişehir doğumlu olup en az iki yılda Eskişehir'de ikamet etmek. Yani örnek veriyorum, iki bin yılında doğmuş birisi Eskişehir'de doğmuş ama hiç Eskişehir'de yaşamamışsa bu kabul e, bursu geçersiz saydırıyor. Nasıl olacak geçerli olması için? Eskişehir'de doğmuş, büyümüş. Yani en az iki yıl boyunca Eskişehir'de ikamet etmiş birisiyseniz E, E T E bursuna başvurabilirsiniz. Rumeli Eğitim Vakfı. Rumeli Eğitim Vakfı da arkadaşlar örgün öğretim ve temiz sicile sahip olan öğrencilerden e, Rumeli kökenli Türk vatandaşlarını ve şehit çocuklarını öncelikli olmak üzere burs vereceğini açıkladı. Bu kurumun da internet sitesine hemen girip özellikle Rumeli kökenli Türk vatandaşı ve şehit çocuğuysanız bu bursa başvurabilirsiniz.
Bir diğer kurumumuz ise Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de arkadaşlar e, belirli şartları, yani genel geçer şartları olan, işte örgün öğretimde temiz sicile sahip olan e, öğrencilere burs vereceğini açıkladı. Verecekleri burslar on ay geçerli olacak. Muhtemelen yaz tatillerinde veya yaz okullarında burs geçerli değil. Haziran'da bitse burs, Ağustos, Temmuz aylarında alamayıp tekrar Eylül ayında yeni başvuru yapıp o şekilde bursu alabileceğinizi söyledi. E, bu kurumun bursuna da başvurabilirsiniz. Yaşar Eğitim ve Kültür Vakfı. E, bu vakfın da bursu arkadaşlar sizler için var. Bunun için de örgün öğretim, temiz sicil ve başarılı olmak. Yani girdiğiniz bölümde de başarılı bir öğrenci olmak. Yani ara sınıfta okuyorsanız mesela birinci sınıfı bitirdiniz ama bursa ihtiyacınız var. İşte sınıf ortalaması, not ortalaması da yüksek olmak. Veya ilk kez kayıt yaptırıyorsanız da ilk kez kayıt yaptırdığınız bu bölüme de ilk sıralardan girmek. Yani yüz kişilik bir bölüme girdiğinizde bunun ilk sıralarda olmasını istiyorlar. Bu kurumun burslarına da başvurabilirsiniz. Nuri Alaman Vakfı. Arkadaşlar örgün öğretim ve temiz sicile sahip olan başarılı öğrenciler Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne kayıt olursa bu burstan yararlanabilirler. Yani hangi ilde ikamet ettikleri değil de Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'ni kazanan öğrencilere e, burs verdiklerini açıkladılar. Ancak bu kesin bir şart değil. Yani öncelikli olarak yani yüz kişiye burs vereceklerse doksan tanesi on dokuz Mayıs Üniversitesi'ndeyken işte bir tanesi Pamukkale, bir tanesi Akdeniz, bir tanesi Ege, bir tanesi e, İstanbul Üniversitesi olabilir. Bu kurumun burslarına da bu şekilde başvurabilirsiniz. Kurumlar içerisinde sizlere burs veren, e, hoşuma giden şartlar içerisinde bir kurum var. TÜZDEV. TÜZDEV öncelikle diyor ki yirmi bir yaşından gün almamış olmanız lazım. Yani yirmi bir yaşından küçük olmanız lazım. Tamam. Başarılı olmanız lazım. Girilen ön lisans programına e, öncelikli öğrenciler arasına girmeniz lazım. Yani yine bir yüz kişilik kurum e, programa girdiğinizde ilk beşte ilk onda olmanız lazım. Ayrıca lise başarı ortalamanızla, yani geçmişten de başarılı bir öğrenci olarak geldiğinizi kanıtlamanız lazım. Yani burada lise diploma notları, lise ders notları, transkribi diyelim kısaca. Onlar da geçerli bu kurumun bursuna başvurmak için. Aktaş Eğitim Vakfı. Bu vakıf da yirmi yedi yaşından gün almamış olma şartı kullanıyor. Yani yirmi yedi yaşından küçük olmanız gerekiyor. İşte temiz sicil, e, örgün öğretim öğrencisi olmanız gerekiyor. Ve e, K Y K dışında bir burs talebiniz olmaması, yani bu, bu bursu zaten alıyorsanız K Y K dışında bir burs almamanız gerekiyor. Zaten genel geçer söylediğim tüm burslar videonun sonunda da söyleyeceğim. K Y K burslarını kabul ediyorlar. Yani siz, biz ikinci bir burssuz gibi kabul ediyorlar.
E, bu kurumun bursuna da başvurabilirsiniz. Dorce, Dorce'nin burslarına da başvurabilirsiniz arkadaşlar. Dorce'de e, temiz sicil ve örgün öğrenim arıyor ve bu kurumun bursları da doyurucu ve dolgun olduğunu biliyorum e, alan kişilerden. Dorce'nin burslarına başvurabilirsiniz. Videonun başında kurumlardan bahsedeceğimi, videonun sonunda ise bu kurumların dışında da bazı e, konulardan bahsedeceğimi söyledim burslar için. Şimdi oraya geçelim. Arkadaşlar, bağlı bulunduğunuz ilin, ilçenin belediyeleri. Bunlar da size burs verebilirler. Ee, yani örnek veriyorum, büyük şehirdeyseniz Büyükşehir Belediyesi veya değilse e, şehrin belediyesi, ilçedeyseniz ilçenin belediyesi sizlere burs verebilirler, burs imkanı sağlayabilirler. İkincisi kaymakamlıklar. Yine bulunduğunuz ilçenin kaymakamlıkları size burs imkanı say- e, verebilir. Üçüncüsü bağlı bulunduğunuz yerdeki iş adamları, e, iş çevresi. Yani Akdeniz bölgesindeyseniz otelciler, işte İç Anadolu'daysanız tarım ofisleri, iş adamları, sanayiciler size burs imkanı sağlayabilirler. Hatta iş imkanı da sağlayabilirler. Bu nasıl olacak? İşte okuduğunuz otomotiv bölümünden mezun ol, gel bizim yanımızda çalış. Biz seni okutalım, aynı zamanda iş sahibi yapalım gibi konular değinebilirler. Buraları da araştırın. Özellikle kişisel, yani iş adamı, otelci gibi kişisel kişi, e, insanlardan aldığınız bursları, yani o insanları terk etmeyin, arayın, sorun, sadece parasını almayın, bursunu almayın. Çünkü gelecekte e, size yatırım yapmış olan bu insanlar aynı zamanda sizden beklentisi olabilir, yani sizi iş sahibi yapabilir. E, bu durumu da değerlendirin, bunun içinde kalın, yani olayın, o insanlarla irtibat halinde kalın, bağınızı koparmayın. Yine gittiniz bu insanlardan, yani bu belediye, valilik, kaymakamlık olur, işte bu kişisel insanlardan aldığınız bursları da e, K Y K bursunuzla birlikte birleştirdiğinizde zaten ortaya güzel bir miktar çıkacaktır. Bu hem geçiminizi hem de okumanızı sağlayabilecek miktarlara ulaşacaktır. Bu bahsettiğim bursların tamamı zaten geri ödemesiz. E, K Y K'dan alacağınız burs kredi veya burs olabilir, yani geri ödemeli veya ödemesiz olabilir. İşte o devletin başvuru şartlarını değerlendirmesi sonucu ortaya çıkan bir şey. Ona biz müdahale, yani kimse müdahale edemiyor. Siz başvuruyorsunuz devlete, K Y K'ya. Oradan burs çıkıyor, geri ödemeli ve ödemesiz. E, o başvuru şartlarını geri getirdikten sonra bu, baş, e, bu başvurduğunuz kurumlardan da aldığınız burslarla birlikte ortaya güzel bir miktar çıkacağına inanıyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalı desteklemeyi unutmayın. E, beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. E, yeni üniversite bilgileri, yeni haberlerde görüşmek üzere.